Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere YouTube kanalınızın izlenmesini, abonesini ve beğeni sayısını nasıl arttırabilirsiniz onu göstereceğim. Ben daha önce bunu kullanıyordum. Bir ara YouTube bıraktığım için vazgeçmiştim. Şimdi tekrardan kullanmaya başladım. Kullanmaya başlarken sizlere de göstermek istedim. Uygulama çok basit. Şimdi ilk olarak benim açıklama kısmında vermiş olduğum linkten uygulamayı indireceksiniz. Şimdi ben linki size TR link olarak vereceğim. TR linki de nasıl geçeceğinizi göstereyim. Şimdi benim verdiğim linke tıkladıktan sonra böyle bir ekran çıkacak. Buradan devam etmek için tıkla diyoruz. Burada 5 saniye bekledikten sonra linke git deyip geri tuşuna basacağız. Şimdi tekrardan linke git diyeceğiz. İzin ver ve devam et diyelim. Burası pek önemli değil. Sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Siz buradan APK indir diyeceksiniz. Ben APK olarak indirmiştim zaten. Telefonumda da kurdum. Siz de indirip kurun ve bir tane normal kanalınızın kayıtlı olmadığı başka bir mail ile uygulamaya giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra bakın böyle bir ekran çıkacak karşınıza. Buranın sistemin nasıl işlediğini göstereyim size. Mesela bakın burada 216 coins yazıyor ve 270 saniye. Yani burada çıkacak olan videoyu 270 saniye izlerseniz size 216 coins verecek. Onun dışında bakın burada da başka kazanma taktikleri var. Burada subscribe var, yani abone ol diyor. Buraya basalım. Burada videoyu 60 saniye izleyip ve kanala abone olduktan sonra sizlere 210 coins verecek. Ve ben şimdilik burayı geçeyim. <coughs> Sizler dediğim gibi buradaki şu sağ tarafta bakın geri doğru sayıyor. Orası saniye. Saniyeyi dolduktan sonra kanala şuradan abone ol diyeceksiniz. Sonra geri geldiğinizde coins'iniz yüklenmiş olacak. Bakın benim sağ üstteki coin sayısım görünüyor. 4661 coins'im var. Onun dışında aynı şekilde izleme yapıp like yaparak da coins kazanabilirsiniz. Benim size tavsiyem abone yaparak kazanmanız. İzleme yapıp üstüne abone olarak kazanmanız daha çok kazanabiliyorsunuz. Onun dışında buradan coins de satın alabiliyorsunuz ama ben pek tavsiye etmiyorum. Kazanması daha kolay. Çünkü boşa para vermeye gerek yok. Onun dışında burada kampanya kısmı var.
Siz bak, ilk başta subscribe var. Yani kanalınıza abone almak istiyorsanız burayı seçiyorsunuz. Veya görüntüleme almak ve like almak var. Buradan biz görüntüleme almayı seçelim. Çünkü aboneleri düşünmesi bayağı bir oluyor. Çünkü mesela 10 abone alsanız 7'si geliyor. Bu geri düşüyor aboneler, 2-3 tane falan kalıyor. Bunu yapanlar da sizin gibi insan olduğu için düşme ihtimali bayağı bir yüksek oluyor. Şimdi uygulamadan çıkıyoruz. Buradan kendi kanalımıza gelelim. Mesela siz hangi videoya like göndermek istiyorsunuz? Onu bulmamız gerekiyor. Mesela siz hangisini seçelim? İlk baştakini seçtik. Buradan videoyu durduralım. Bakın, paylaş kısmından bağlantıyı kopyala diyeceğiz. Kopyaladıktan sonra buraya videonun linkini yapıyoruz ve add diyoruz. Kaç görüntüleme almak istiyorsunuz? Mesela 100 görüntüleme almak istiyorsun. Select dedik, seçtik. Kaç saniye izlenme almak istiyoruz? Mesela bir kişi kaç saniye isteyecek, onu seçiyorsunuz. 60 saniye select dedik. Bunun size maliyeti total coin diyor. Yani 6000 coin size maliyeti olacak. 100 kişi 60 saniye izlerse size 60.000 ya pardon 6000 coin'iniz olması gerekiyor. Maliyeti 6000 coin. Siz buradan Done bazan yazan yere bastığınız an size izlenmeleriniz gitmeye başlıyor. Size buradan bu şekilde izlenme kasabilirsiniz ama şu abone ve like, ben bunları pek önermiyorum. Çünkü onlar düşme ihtimali oluyor. Onun dışında izlenme kasmak için gayet iyi bir uygulama. İzlemelerde de pek bir sıkıntı olmuyor. Ben daha önce de yapmıştım ama dediğim gibi abone ve like'da biraz sıkıntı oluyor. Eğer anlamadığınız bir şey olursa ve kafanıza takılan bir şey olursa yorum kısmında bana sorabilirsiniz. Ben oradan elimden gelince size yardım etmeye çalışırım. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Şimdiden sizlere iyi günler, görüşürüz arkadaşlar.